Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nestaîn. Kıymetli kardeşlerim, bu müzakeremizde, kısa olan bu müzakeremizde şunu yapacağız. Hani malum fiille meçhul fiili, hani özne ile sözlü öznenin farkını göreceğiz. Yalnız bu videoyu başlamadan eğer cümlenin öğelerini izlemediyseniz önce orayı izleyin. Arapça hazırlık kısmında duruyor. Orayı izleyelim. Hatta bu videonun bağlantısını paylaşalım. Sonra buraya gelin. Çünkü ikinci sırada bu duruyor. Şimdi malum fiil şudur. Yüklem, özne ve nesne olabiliyor. Özne zorunlu, yüklem ve özne zorunlu. Nesne gelse de olur, gelmese de olur. Varsa niye var demiyoruz, yoksa nerede demiyoruz. Mantık bu. Zorunlu öğe değil. Bu açıdan söylüyoruz. Şimdi cümlemiz şu. Darabe Zeydun Amran. Darabe vurdu. Kim? Zeydun Zeyd. Kime? Amran Amr'a vurdu. Burada fiil darb, darabe. Yapan kim? Kim vurdu? Zeydun Zeyd vurdu. Kime? Amran Amr'a vurdu. Bu cümleyi meçhul yaptığımızda duribe amrun dediğimizde duribe vuruldu. Kime? Amrun Amr'a vuruldu. Şimdi malumde nesne olan amr, meçhulde de nesnedir. Sadece buradaki konum şudur. Özne, hani ref ameli zorunlu, öznesiz cümle olmaz diye Zeyd'in yerine kullanılıyor. Onun sadece hareketini alıyor ama kendi durumu değişmiyor. Hani yine dayaktan etkilenen o. Mantığı anlayalım. E, malum fiilde nesne olan amr, meçhulde Zeyd'in yerine kullanılıyor. Onun sadece irabını alıyor ama kendi konumu, kendi durumu değişmiyor. Durbe amrun dediğimizde sözde özne oluyor ama yine konu ne? Darb, dayağı yiyen kim? Amırdır. Bir örnek daha verelim. Şimdi malum fiilimiz şeribe zeydun ma'en. Şeribe içti. Kim? Zeydun Zeyd içti. Neyi? Ma'en suyu içti. Ma burada nedir? Nesnedir. İçilen şeydir. Fiil şeribe. Kurallı cümlemize bakıyoruz. Fiilimiz var. Şeribe. Fiili yapan kim? Özne. Zeydun. Fiilden etkilenen nesne ma'en sudur. Bunu meçhul okuduğumuzda şuribe ma'un okuduğumuzda şuribe içildiğine ma'un su. Malumda nesne olan meçhulde yine nesnedir. Sadece malumda öznenin yerine kullanıldığı için onun hareketini alıyor ama kendi durumu, hükmü değişmiyor. Durum ne? Yine içilen şeydir. Yani kendisi etkilenendir. Buna da sözde özne dediğini farkında olalım. Son örnek. Cümlemiz ekele esedun gazalen. Fiilimiz ekele. Fiili yapan özne esedun. Etkilenen gazalen nesnedir. Yani yenilen odur. Burada meçhul okuduğumuzda bu kalıbı ükile gazalun dediğimizde malumde nesne olan meçhulde sözde özne oluyor. Naibi fail deniliyor. Yani malumdaki öznenin yerine kullanılıyor. Hareket, sadece harekesini alabiliyor. Çünkü onun yerine kullanıldığı için sadece hareket naklediliyor. Ama konumu, durumu, etkilenmesi değişmiyor. Ukila gazalun oluyor. Umarım malum ve meçhul farkını ifade etmişimdir. Bir sonrakimizde Videomuzda buluşuncaya kadar bunu saklayın. Faydalı olacağına inanıyorum. Arkadaşlarınızla paylaşarak katkı verebilirsiniz.